Bu tarz videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
World Bank.
altı numara, son yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çeken bu at, özellikle son iki koşusunda elde ettiği derecelerle formunu kanıtladı.
Maze Loved Laffy.
beş numara, uzun mesafelerdeki tecrübesi ve istikrarlı dereceleri, bu yarışta onu öne çıkaran unsurlar arasında yer alıyor.
Equinox.
üç numara, iyi bir çıkış yapması durumunda, pistteki performansı ve jokeyinin katkısıyla yarışta iddialı olabilir.
One with Everything.
bir numara, son yarışlarında gösterdiği performans ile dikkat çekiyor ve bu mesafede başarılı sonuçlar elde etti.
Wafelar.
üç numara, önceki yarışlarında elde ettiği dereceler, bu koşuda iyi bir performans sergileyebileceğini gösteriyor.
The Mighty Don.
dört numara, uzun bir aradan sonra yarışa katılacak olması, formunu sorgulatıyor ancak geçmişteki dereceleri umut verici.
Who Asked You?
dört numara, son yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çeken bu at, istikrarlı bir şekilde iyi dereceler elde etti. Uzun mesafelerdeki tecrübesi, bu yarışta avantaj sağlayabilir.
Tequila.
bir numara, jokeyinin deneyimi ve son yarışlardaki başarılı sıralamaları, bu atın kazanma ihtimalini artırıyor. Hızlı bir çıkış yapabilirse, yarışın başından itibaren önde kalabilir.
Bad Connection.
iki numara, geçmişteki yarışlarında elde ettiği birincilikler, bu atın potansiyelini gösteriyor. Kum pistteki performansı, bu yarışta ona avantaj sağlayabilir.
Break the Fall.
üç numara, son yarışlarında elde ettiği dereceler, bu atın formunun oldukça iyi olduğunu gösteriyor. Özellikle son birinciliği, kendine güvenini artırmış olabilir.
Paint the Line.
bir numara, jokeyinin tecrübesi ve atın geçmişteki performansları, bu yarışta iyi bir sonuç alabileceğini düşündürüyor.
Ailefgar.
altı numara, geçmişteki dereceleri, bu atın potansiyelini ortaya koyuyor. Özellikle son yarışındaki ikinciliği, bu yarışta da iddialı olabileceğini gösteriyor.
Ozzy.
dört numara, son yarışında elde ettiği birincilik, bu atın formda olduğunu ve bu mesafede başarılı olabileceğini işaret ediyor.
Ring of the Rise.
üç numara, son yarışında elde ettiği dördüncülük, bu yarış için umut verici bir performans sergilediğini gösteriyor.
Signifying Nothing.
sekiz numara, önceki yarışlardaki tutarlılığı, bu mesafede başarılı olma potansiyelini artırıyor.
Practically Summer.
dokuz numara, uzun bir süre koşmaması, formunu sorgulatsa da, önceki dereceleri onu dikkate değer bir aday yapıyor.
Mio Atlas.
bir numara, son yarışında ikinci olarak, bu pistteki performansını kanıtladı ve bu yarışta da şansını artırıyor.
Slow Ready.
dört numara, son yarışındaki üçüncülük, bu mesafede rekabet edebileceğini gösteriyor ve dikkat edilmesi gereken bir at.
Sweet Julian.
dört numara, son yarışında elde ettiği birincilik, bu atın formunun oldukça iyi olduğunu gösteriyor. Genç yaşına rağmen, pistteki performansı dikkat çekici.
Solo S Fury.
yedi numara, son yarışlarında sürekli olarak ilk beşte yer alması, bu atın istikrarlı bir performans sergilediğini ortaya koyuyor. Jokeyinin de tecrübesi avantaj sağlayabilir.
English Storm.
beş numara, geçmişteki dereceleri, bu atın potansiyelini gösteriyor. Uzun mesafelerdeki tecrübesi, bu yarışta ona avantaj sağlayabilir.
Gold Templar.
iki numara, son yarışlarında gösterdiği performans, bu atın hızını ve dayanıklılığını ortaya koyuyor. Pistteki kum zemin, onun için uygun bir zemin olabilir.
Blamiker.
altı numara, son yarışında elde ettiği birincilik, bu atın potansiyelini ortaya koyuyor. Genç yaşına rağmen, pistteki performansı dikkat çekici.
Z End.
beş numara, son yarışında elde ettiği birincilik, bu atın formunun oldukça iyi olduğunu gösteriyor. Genç yaşına rağmen, yüksek handikap puanı ile dikkat çekiyor.
Echo Baby.
yedi numara, önceki yarışlardaki tutarlılığı, bu atın potansiyelini artırıyor. Jokeyinin deneyimi de yarışta avantaj sağlayabilir.
Bald Kitten.
sekiz numara, son yarışlarda gösterdiği performans, bu atın hız ve dayanıklılık açısından güçlü olduğunu ortaya koyuyor. Kum pistteki tecrübesi de önemli bir artı.
Mia Nipotina.
üç numara, daha önceki yarışlardaki dereceleri, bu atın istikrarlı bir performans sergilediğini gösteriyor. Mesafe konusunda da yeterli deneyime sahip.
Night Spot.
altı numara, son yarışlarında gösterdiği tutarlılık, bu koşuda da iyi bir performans sergileyeceğinin sinyallerini veriyor.
Connect the Brocks.
üç numara, jokeyinin deneyimi ve atın son zamanlardaki formu, bu mesafede avantaj sağlayabilir.
First Sons.
beş numara, geçmişteki dereceleri, bu yarışta da iyi bir sonuç alabileceğini gösteriyor.
Support the Cat.
yedi numara, son yarışlardaki performansı, bu pistteki potansiyelini ortaya koyuyor.